Dünyanın tecrübesi sizinle çalışıyor. Massey Ferguson'la Haftanın Tarım Özeti.
Evet, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Ali Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar Taner Bey.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Yine yoğun bir haftayı geride bıraktık. Birazdan orman yangınlarını konuşacağız ama dün açıklaması yapılan resmi gazetede de yayımlanan bir karar var. Onunla başlayalım Ali Bey. Ki sizin de çok yoğun bir görüşme trafiğiniz oldu bu başlıkla ilgili. Tarım arazileri üst üste 2 yıl kullanılmayan tarım arazileri kiraya verilecek. Nedir detaylar, kiralama nasıl olacak? Sizden öğrenelim.
Şimdi işlenmeyen tarım arazilerinin kiraya verilmesiyle ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hazırladığı bir yönetmelik var. Bu yönetmelik 22 Ağustos 2024 tarihinde, yani dün resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Tabii bu daha çok pandemi döneminde gündeme gelen bir konuydu. Yani pandeminin yaşandığı günleri hatırlayalım. Gıdaya erişim, işte acaba biz tarım ürünleri üretebilecek miyiz, ulaşabilecek miyiz, alabilecek miyiz diye bütün dünyada böyle bir endişe vardı ve dünyada adeta yeni bir tarım düzeni kurulmaya başlandı. Daha korumacı, daha kendine yeterliliği öne alan ve üretimi arttırmaya yönelik bir takım önlemler alınıyordu. O dönemde Türkiye'de de çiftçiler tabii üretime devam ettiler. Yani herkes evinden dahi çıkamazken çiftçiler, üreticiler ürünleri üretmeye, tüketiciye ulaştırmaya devam ettiler. O günlerde Tarım Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapmıştı. İşte bir karış toprağı dahi boş bırakmayacağız diye. Ve o çerçevede başlayan çalışmalar. Tabii daha önceden de gündeme gelmişti. Hani boş tarım arazileri nasıl değerlendirilebilir ama bu kiralama modeli daha çok o günlerde konuşulmaya başlandı. Tabii Türkiye'de işler o kadar ağır aksak yürüyor ki hani 4 yıl önce konuşulan konu bugün ancak mevzuatı çıkabiliyor. Öyle olunca da o günün şartlarıyla bugünün şartları gerçekten çok farklı. O günlerde biz acaba tarım ürünü bulabilir miyiz diye endişe ederken bugün geldiğimiz noktada birçok tarım ürününde üretici satamıyor, elinde kaldı. Yani ürün tarlada çok, tüketiciye ulaştırılamıyor, fiyat çok düşük gibi birçok sıkıntı var. Yani üreten bu tarım arazilerinde üretim yapanlar şu dönem ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bu nedenle de çiftçi eylemleri oluyor. Biraz sonra eylemleri ayrıca konuşacağız.
Evet.
Tabii bir yandan da yine bu ekrandan da konuştuk. İlk kez ben paylaşmıştım. Adana Seyhan Sol Sahil Sulama Birliği biliyorsunuz üreticilere, daha doğrusu 102 muhtarlığa bir yazı göndermişti köy muhtarlarına. Güz döneminde su olmadığı için hani doğrudan ekmeyin diyor demiyordu ama hani işte soğan, patates, sarımsak, her türlü sebze ekerseniz size su veremeyebiliriz. Yani bir anlamda ekmeyin diyordu.
Evet.
Şimdi bir yandan devlet su işlerinin bir anlamda yönettiği sahil birliği, Sol Sahil Birliği su yok, ekim yapmayın diyor. Bir yandan işte yönetmelik çıktı. Biz bu yönetmelikle boş arazileri üretime kazandıracağız dediğimizde biraz çelişki çıkıyor ortaya. Burada 2 yıl üst üste ekilmeyen tarım arazileri işte devlet tarafından, yani Tarım Bakanlığı tarafından kiraya verilmesini öngören bir düzenleme. Burada özellikle hazineye ait, devlete ait araziler bu kapsamda değil. Yine dikim sahaları, yani meyve, zeytin bahçeleri gibi bu alanlar da bu kapsamda değil. Seralar yine bu kapsamın dışında tutuldu ve bu arazilerin öncelikle tespit edilmesi lazım. Birçok kişi soruyor, yani bu araziler nerede, ne kadar arazi var? Yani 81 ilde çok farklı büyüklükte araziler var muhtemelen. Ve bunlar her ilde bir arazi tespit komisyonu kurulacak bu yönetmeliğe göre, ki ilçelerde de kurulabilir diyor. 5 asil, 2 de yedek üyeden oluşan ve bunun en az 3'ünde tarım il veya ilçe müdürlüğünün teknik personelinden oluşmak üzere bir arazi tespit komisyonu kurulacak. Bu komisyonlar kendi illerindeki, ilçelerindeki bu çerçevede değerlendirilebilecek, yani 2 yıl üst üste ekilmeyen arazileri tespit edip ve bu tespiti yaparken de özellikle kadastro verileri, ki dün yine çok kişi sordu, yani bazı yerlerde kadastro da geçmemiş. Dolayısıyla <clears throat> pardon, burada da bir sıkıntı olur mu diye uydu görüntülerinden, bakanlığın coğrafi bilgi sistemi var ve diğer kamu kurumlarından yararlanarak bu tespitler yapılacak. Bunlar yapıldıktan sonra da o arazinin aslında ekonomik bütünlüğüne bakılacak. Orada üretim yapmak <clears throat> ekonomik olarak mümkün mü değil mi? Buna bakılacak ve belirlenen bu arazilerin sahibi eğer ertesi yıl üretim yapmayı düşünmüyorsa, buna yönelik bir başvurusu yoksa bu arazilerin hepsi bir liste haline getirilip Tarım İl ve İlçe Müdürlükleri tarafından hazırlanan bu listeler muhtarlıklara asılacak 5 gün süreyle ve Tarım İl Müdürlüğü'nün sayfasında yayınlanacak. Sonra eğer bir itiraz varsa bu da 3 gün içinde karara bağlanıp liste kesinleştirilecek. Sonra ihale süreci başlayacak. Bu ihale süreciyle birlikte araziler öncelikle o köyde yaşayan, ikamet eden kişilere kiralanması öngörülüyor ki zaten şu anda birçok yerde orada yaşayanlar zaten üretim yapamıyor.
Evet.
Girdi maliyetleri çok yüksek. Onları belki daha detaylı konuşuruz. Ben süreci tamamlayayım.
Lütfen.
Sonra bu başvurular, yani kiralamak isteyenlerde tarım arazileri değerlendirme portalı var. Bunun üzerinden de yapabilir veya Tarım Bakanlığı, Tarım İl Müdürlüklerine başvurarak burada ben bu araziyi kiralamak istiyorum diye onun bir formu var. O formu doldurarak Tarım İl Müdürlüğü'ne başvurabiliyor. Dediğim gibi öncelikli olarak orada yaşayanlar, sivil toplum örgütleri, işte tarımsal örgütler, burada kooperatif birlik kastediliyor. Hatta meslek odaları ifade ediliyor. Vakıflar olabilir, gönüllü kuruluşlar deniliyor çünkü. Ve burada da en yüksek teklifi veren de bu öncelikler önce dikkate alınacak. Sonra en yüksek teklifi verene kiralanacak bir kira sözleşmesi yapılacak. Bu kira sözleşmesinin işte bir takım masrafları var. Diğer vergiler, kira bedeli ödendikten sonra artık o arazi kiralayana ait olacak. Yani sezonluk olarak kiralamış olacak ve orada ne üreteceği de yine bu listelerde karşısına yazılacak. Bu yönetmelikte öyle diyor çünkü.
Evet.
Hani ne üreteceği de belli. Böyle bir süreç. Bakanlık buradan bir üretim artışı hedefliyor. Ama biraz önce de dediğim gibi şu anda üretilip de satılamayan da birçok ürün var.
Evet. Şimdi Ali Bey, birçok kişinin merak ettiği konu da şu, işte bu kararla acaba araziler ranta mı açılmak isteniyor şeklinde. Ona da açıklık getirelim. Çünkü tarım arazilerinin tarımsal amaçlı kiraya verilmesi, yani ifade aynen bu şekilde değil mi? Böyle bir ifade yer aldığı için bu tarım arazisinin ranta açılması çok mümkün görünmüyor.
Evet. Valla tabii bu konularda Türkiye mevzuat konusunda gerçekten çok iyi yönetmelikler, iyi yasalar, iyi şeyler çıkarıyor, tüzükler çıkarıyor. Fakat uygulamada hep sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Yani yönetmelik, yasa bunlar çıkarılıyor ama uygulamaya gelince orada bir takım sıkıntılar yaşanıyor. İşte tarım kanununda hep konuşuyoruz. Tarımsal destekler gayri safi milli hasılanın en az %1'i kadar olacak diye yasa hükmü ama uygulanmıyor.
Doğru.
Yani böyle uygulanmayan çok yasa hükmü var. Evet, bu yönetmelikte de diyor ki bu araziler sadece tarımsal üretim amacıyla kullanılabilir. Başka bir amaçla kullanılamaz. Kullanırsa ne olur diye bakıyoruz. Bir daha ihaleye giremez diyor. Yani çok da şey bir yaptırımı da yok açıkçası. Ve tabii burada geçmişten gelen uygulamalarda insanların hep aklında rant da yine açılacak denildiği için yine biraz sonra konuşuruz. Hani yanan orman alanlarının nasıl değerlendirildiğini kimi yerlerde görüyoruz.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla herkes endişeyle bakıyor. Bu araziler birilerine mi verilecek? Bu araziler birileri için mi hazırlanıyor? İşte bu arazilere el mi konulacak? Böyle düşünenler de var. Devlet arazilere el koyup başka, hatta yabancı şirketlere, yabancılara mı verilecek diyen var. İşte Suriye'den, Filistin'den getirilecek olanlara mı verilecek diye düşünenler var. Burada tabii bir yerde sabit bir arazi yok. Yani Urfa'daki Ceylanpınar işletmesi böyle bir uygulamada olsaydı derdik ki evet orası çok büyük bir alan, orayı birilerine peşkeş çekecekler.
Evet.
Şimdi burada baktığımız zaman 81 ilde çok farklı yerlerde, farklı alanlarda arazilerden söz ediyoruz. Mutlaka içinde büyük olan araziler vardır. Benim ilk aklıma gelen açıkçası şu oldu. Şimdi giderek küçük aile işletmeleri, yani artık yaşlanan bir nüfustan da söz ediyoruz.
Doğru.
Onlar çok üretim yapamıyor. Ama bir yandan da bazı şirketler, bazı kuruluşlar da tarımsal üretim yapmak için geniş alanlar arıyor. Muhtemelen hani aile çiftçiliğini daha da geriletecek, şirket tarımının da önünü açacak bir uygulama olacak diye düşünüyorum. Şu anki benim hani bu yönetmelikten ilk aklıma gelen bu.
Tamam.
Yani aile çiftçiliği yerine şirket tarımının, şirketler çünkü orayı kiralayıp şey yapabilir.
Evet.
Daha geniş alanlarda teknoloji de kullanarak üretim yapabilir. Bunun önü açılıyor gibi düşünüyorum.
Evet. Ali Bey, bir konu daha var merak ettiğim. Şimdi biliyorsunuz Anadolu'da çok sık bununla karşılaşıyoruz. Bir tarla diyelim ki 3 farklı hak sahibi var. 3 kardeşe ait. İşte kardeşlerden ikisinin rızası olmayacak. Diyor ki yok kardeşim ben kiralanmasına izin vermiyorum ama sadece birisinin onayı da yeterli olacak mı yoksa burada da 3 kişinin de onaylaması mı gerekecek? Orada nasıl bir süreç var?
Burada aslında bir onay istenmiyor. Yani bir onay zorunluluğu yok. Eğer 2 yıl üst üste ekilmemişse devlet hiçbir onay almadan orayı kiraya vereceğim diyor. Bu yönetmelikte o.
Hayır.
Yani bir kardeşin veya 3 kardeşin, 10 kardeşin olması önemli değil. Oranın 2 yıldır ekilmemesi. Buradaki tek kriter bu.
Tamam.
O yüzden hani onlardan bir onay alınmayacağı için bu nedenle birçok kişi ya devlet mülkiyet hakkını zedeliyor, mülkiyet hakkına tecavüz ediyor.
Evet.
Yani dolayısıyla onun izni olmadan, onun rızası olmadan nasıl böyle bir şey yapabilir diye en çok konuşulan, tartışılan konu bu. Yani ben istemiyorum arazimi kiraya vermek. Devlet diyor ki hayır diyor, orası diyor bu ülkenin toprağı diyor. Evet, tapusu sana ait olabilir ama gıda güvenliği için, gıda güvencesi için, yani kamu yararı için oranın ekilmesi lazım. Sen madem ki ekmiyorsun, ben onu ektireceğim diye işin özü bu aslında.
Evet, ona da açıklık getirelim. Hiçbir rızalık durumu söz konusu değil. Yani hani derler ya, devlet ne uygun görmüşse o şekilde uygulayacak. Buradan bu son.
Evet, burada bir de tabii bu araziler hani ekilmeyen arazi, neden araziler ekilmiyor?
Evet.
Yani niye çiftçi ekmiyor burayı?
Evet.
Birincisi girdi fiyatları çok yüksek ama ürün para etmediği için para kazanamıyor. Dolayısıyla ya ekersem batıyorum, ekmesem daha kârdayım deyip ekim yapmayanlar var.
Evet.
Arazileri işte baba vefat ettikten sonra bölünmüş ama köyde artık kimse kalmamış, çoğu büyük şehire göç etmiş. Yani şehirde yaşayıp kırsalda arazisi olanlar var. Onlar gelip orayı ekmiyorlar. Bu tür araziler var. Onun dışında hani su olmadığı için, işte ekonomik olmadığı için ekilmeyen araziler var.
Evet.
Yaşlanan nüfus nedeniyle ekilmeyen, yani orayı ekemiyor artık veya köyler boşaldığı için birçok yerde artık köyde çok fazla insan da kalmadığı için ekilmeyen yerler de var.
Doğru.
Dolayısıyla bu arazi tespit komisyonlarının yapacağı çalışmalardan sonra daha net ortaya çıkacak hangi ilde, hangi ilçede ne kadar arazi var ekilmeyen, o zaman bunun üzerine daha net konuşabiliriz.
Evet, siz şimdi böyle anlatınca Ali Bey, geçen hafta verdiğiniz örnek aklıma geldi. İşte bir çiftçi arazi kiralıyor. Hatta diyorlar ya ekme sen burada zarar edersin, ona rağmen ekiyor.
Evet.
O hikaye resmen aslında bunu tam da çok güzel özetler türden.
Kesinlikle, yani bir de kira, tabii buradaki kira nasıl belirlenecek? Bunu da yine arazi sahibi belirlemiyor.
Evet, evet. Doğru.
Bir rayiç bedel ortaya konulacak. İşte o bölgede 3 farklı arazinin, 3 farklı parselin kirası alınacak ve ortak bir değerlendirme ile orada bir rayiç bedel belirlenecek. O rayiç bedelin altında kiraya verilmeyecek. Yani mutlaka en az rayiç bedelden verilecek. Tabii burada hani gördüğünüz gibi arazi sahibi herhangi bir şeye sahip değil burada.
Hak iddia edemeyecek değil mi? Yani ne verilirse ona razı olacak.
Evet, yani onun hesabına o kira bedeli yatırılacak. Bir de şunu da belirtelim. Dün ben de 6-7 kanal, farklı kanalda yayına katıldım.
Evet.
Çok değişik sorular ve şeylerle karşılaştık. Ya sanki hani ilk kez Türkiye'de arazi kiralanıyor diye algılayanlar bile var.
Evet.
Halbuki kiralama zaten yapılıyor. Yani şu anda birçok üretici birçok yerde arazi kiralayarak üretim yapıyor.
Doğru.
Onlar kendi aralarında anlaşıyorlar. Diyelim ki işte 50 dönümlük bir pamuk tarlası, pamuk ekimi için kiralıyor. Diyor ki bu pamuğun %20'sinin, yani bu gelirin %20'sini tarla sahibine kira olarak sana ödeyeceğim diyor. Böyle anlaşanlar var.
Evet.
Peşin parayla anlaşan var. Yani ürün bazlı anlaşma yapanlar var. Ama devlet burada, yani Tarım Bakanlığı farklı bir uygulamaya gidiyor. Tabii dediğim gibi yani ilk kez arazi kiralanmıyor.
Doğru.
Zaten bu bilinen bir şey, uygulanan bir şey. Hatta bu yıl ürün para etmeyince birçok üretici şunu düşünmeye başladı. Ya ben ürünü satamıyorum. Niye bununla uğraşayım? İşte 45 derece sıcaklıkta ürünü hasat edeceğim diye uğraşıyorum. Gübresi, mazotu, işçi bulamıyorum. Bunlarla hiç uğraşmayayım, vereyim araziyi kiraya diye düşünenler de var. Hiç ekmeyeceğim diye düşünenler de var.
Evet, dediğiniz gibi ürün para etmediği için böyle düşünenler de var. Görelim bakalım Ali Bey ama çok tartışılacak gibi kafalarda bir sürü soru işareti var. Süreç nereye gidecek zaten biz de konuşacağız. Şimdi şu orman yangınlarına da gelelim Ali Bey buradan hareketle. Zira maalesef ki ciğerlerimiz yandı yurdun farklı bölgelerinde ki en son Ankara ve Bolu'da da çıkan bir yangın var. Evet, ekipler müdahale ediyor ama orada da tartışmalar yine yanan alanlar işte yapılaşmaya mı açılacak şeklinde. Sayın Bakan da anayasa örneğiyle cevap verdi. Ne dersiniz? Yani bu orman yangınlarını niye önleyemiyoruz? Veya sonrasında oralar ağaçlandırılıyor mu yoksa yapılaşmaya mı açılıyor?
Şimdi çok farklı örnekleri var tabii. Ağaçlandırılan alanlar da çok ama başka amaçlarla kullanılan alanları da görüyoruz.
Evet.
Yani bunda işte özellikle Bodrum tarafında turizm merkezinin olduğu yerlerde yanan yerlerin bir süre sonra işte bir otel veya bir turizm tesisine dönüştüğünü, bazı yerlerde özellikle bu son yıllarda daha yaygın, ben İzmir'de de görüyorum birkaç yerde, maden işletmelerinin olduğu yerlerde alanlar yanıyor. Onların sonradan o maden işletmesinin genişletilmesi. Çünkü orada o işletmeyi genişletmek için ağaç kesecek. Ağaçlar kesilince büyük tepki görecek.
Evet.
Belki yapamayacak bu işi. Ama yangınla bu iş çözülüyor bir anlamda. Tabii kimseyi suçlamak istemem ama bunları da görüyoruz.
Doğru.
Şimdi burada yangınla müdahale konusunda, yani burada birinci amaç yangının çıkmasını önlemek. Yani yangın çıkmadan bunu önlem almak. Geçmişte orman köylüleri bu konuda en önemli görevi görüyordu. Orman köylüleri ormandan geçimlerini sağladıkları için en fazla onlar ormana sahip çıkıyordu. Fakat son yıllarda, yani son 20-25 yılda orman köylüsü ormandan koparıldı.
Evet.
Ormanın dışına itildi bir anlamda ve bu sefer daha fazla orman yangınları yaşanmaya başladı. Tabii sadece buna bağlamıyorum. İklimin etkisi var, aşırı sıcaklar var. İnsanların, yani çıkan yangınların neredeyse %95'i, %100'ü insan kaynaklı zaten.
İnsan kaynaklı. Doğru.
İşte piknik yapıyor, yolda giderken içtiği sigarayı rastgele atıyor, içtiği bir içeceği şişesini atıyor, o parçalanıyor, oradan güneş vurunca yangın çıkıyor. Yani tamamen insan kaynaklı ağırlıklı olarak. Burada orman yangınının çıkmaması için öncelikle çalışmak lazım. Ama biz sağlıkta da birçok konuda olduğu gibi koruyucu önlem almak yerine olay olduktan sonra onu önlemeye çalışıyoruz. Onun da maliyeti çok yüksek oluyor.
Doğru.
İşte geçmiş dönemde de konuşuldu. İşte yeterli uçak yok, yeterli personel yok, yeterli araç yok diye hep şikayet ediliyor. Şimdi orada tabii bu mücadeleyi veren gerçekten Yeşil Vatan diye söyleniyor. Yeşil Vatan için mücadele veren orman memur, orman görevlileri, orman çalışanları hepsi canla başla çalışıyor. Hayatını kaybedenler var. Yani hayatını kaybedenlere de buradan Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Hani kolaylıklar diliyoruz. Gerçekten alevin içinde çalışıyorlar.
Doğru.
O yüzden öncelikle bunun önlenmesi çok önemli. İkincisi benim üzerinde durmak istediğim Tarım Bakanlığı ile Orman Bakanlığı'nın birleştirilmesinin ne kadar yanlış olduğunu da görüyoruz bu orman yangınlarında. Şimdi orman yangınları genelde Temmuz-Ağustos döneminde yoğun olarak çıkıyor.
Evet.
Temmuz-Ağustos Türkiye'de aynı zamanda birçok tarımsal üründe hasat dönemi, birçok ürünün konuşulduğu bir dönem. Ama bakıyoruz Orman Bakanlığı, şimdiki bakan da daha önceleri de öyle, sürekli orman yangınının peşinde. Yani tarımda ciddi bir sıkıntı var, bir alev, bir yangın da orada var aslında, tarlada var.
Doğru.
Ama Tarım Bakanı sürekli ormanla ilgili. Bir de tabii o hani bütün kanallar canlı yayın yapıyor, işte sürekli gündemde de olduğu için Orman Bakanları da biraz orada olmayı seviyor açıkçası. Yani ki bu yangınlarda da, son yangınlarda da gördük. İşte bakan gelecek diye orada yapılan hazırlıklar, çalışmalar, hani bakanın bir koordinasyon yapması gerekiyor. Gerekebilir tabii ki, bu yapılabilir ama oradaki çalışmaları bile engelleyecek noktaya geliyorsa o da sıkıntı.
Doğru.
Yani bu kadar geniş bir alan zaten tarım, gıda, su ürünleri, hayvancılık, her şey var. Buna bir de ormanı bağladığınızda hani bakan da ormana mı bakacak, tarlaya mı bakacak, su ürünlerine mi bakacak, nereye bakacak?
Tarıma mı bakacak? Evet.
Onun için de sıkıntılı. Bence Orman Bakanlığı'nın mutlaka ayrı olması lazım. Ki geçmişte ayrı olduğu dönemler de var.
Doğru.
Belki iklim değişikliği ve Orman Bakanlığı olabilir, o bir oraya bağlanabilir. Daha önce çevreyle birlikteydi. Yani Tarım Bakanlığı ile birlikte olunca tarımın da bundan olumsuz etkilendiğini söyleyebilirim.
Evet, kesinlikle aynı fikirdeyim. En azından ayrılırsa hiç değilse işlerin koordinasyonu daha da sağlıklı olur. Şimdi Ali Bey tabii süremizi de biraz açtık ama son bir başlık var.
Evet.
Onu da şöyle kısaca isterseniz konuşalım. Sizinle birkaç gün önce İstanbul'da Türkiye İş Bankası'nın etkinliğinde de sohbet etmiştik. Siz de dile getirmiştiniz. Geçmişte işte varlık çadırları adı altında patates, soğan ve diğer ürünler satılmıştı. Çiftçi eylemlerine istinaden sizin bir öneriniz vardı. Onu alalım son olarak. Sonrasında bugünü noktalayalım.
Tabii şu dönemde söyledik, yani birçok üründe, işte domateste, patlıcanda, biberde, kavunda, karpuzda, bamyada üretici ürünü satamıyor ve farklı tekniklerle satmaya çalışıyor.
Evet.
İşte en son bir bamya üreticisi duyuru yaptı, gel topla yarı fiyatına diye.
Doğru.
Bazıları bedava dağıtıyor, bazıları imha ediyor, bazıları işte gelin toplayın istemiyorum para diye söylüyor. Burada bakanlık sahada yok. Yani gördüğümüz kadarıyla vatandaşın derdine çare olacak bir çalışma yok. Halbuki fiyatlar arttığında hemen işte ithalat yapılıyor, ihracat yasaklanıyor. Çiftçi haklı olarak şöyle diyor, ya fiyat düştüğünde niye kimse bizim yanımızda yok?
Evet.
Gerçekten de çok haklı. Fiyat düşünce kimse çiftçinin yüzüne bakmıyor. Şimdi burada benim önerim şu oldu. Yani bir seçim öncesinde biliyorsun tanzim çadırları kuruldu. Türkiye'nin değişik bölgelerinden ürünler getirilip Pahalı diye o ürünler orada daha uygun fiyata satıyoruz diye tanzim çadırları kurulmuştu. Şimdi benzer bir çalışmayla çiftçinin elinde kalan ürünler, çiftçinin elinde kalan meyve, sebze neyse tüketiciyle buluşturulabilir. Bu da bu şekilde olabilir. Hani tanzim çadırı olur, tarım kredi olur, başka şekilde olur ama çiftçinin elindeki ürünün alınıp mutlaka tüketiciye ulaştırılması gerekiyor. Çünkü tüketici de ürünler pahalı diye ben alamıyorum diye şikayet ediyor.
Doğru.
Önerim buydu.
Evet, öneriniz buydu. Biz de bir kez daha paylaşmış olduk. Tabii bu tarım arazilerinin kiraya verilmesi konusu önemli bir konu haliyle uzun uzun onu konuştuk Ali Bey. Bir iki başlığımız kaldı.
Evet.
Onları da artık önümüzdeki haftalarda yine konuşacağız gibi. Bugüne dair çok teşekkür ediyorum Ali Bey size. Yine haftayı özetledik birlikte.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Tarımın konuları değişmiyor ve çok fazla bugünkü konular da hep geniş konulardı.
Evet.
Kusura bakmayın ama konular çok değişmiyor. Önümüzdeki programlarda konuşuruz tekrar.
Evet, estağfurullah diyelim çünkü önemli olunca süreyi bunlara ayırmak gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. İyi hafta sonları olsun size. Selamlar İzmir'e.
Sağ olun. Size de iyi tatiller diliyorum aynı zamanda.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler.